Merhabalar herkese. Ben bugün sizlere hata türü ve etkileri analizleri yöntemiyle bir mermer fabrikasında risk analizi üzerine bildiriyi sunacağım. Öncelikli olarak sunumu paylaşıyorum. Biz bu çalışmayı Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Doçent Maden Mühendisliği Bölümü Doçent Doktor Seyhan Önder, Profesör Doktor Mustafa Önder aracılığıyla yaptık. Öncelikli olarak sunu planımından bahsedeceğim. Konuyla ilgili olarak bir giriş yapacağım. Sonrasında materyal ve metottan bahsedeceğim. Sonrasında yapmış olduğumuz risk analizi de bulmuş olduğumuz bulgular ve bu bulgular üzerine tartışmadan bahsedeceğim. Tartışma ve sonuç kısmımız olacak. En son olarak da kaynaştırma göstererek bildiri sunumumu bitireceğim. Dünyada ve ülkemizde gelişen sanayileşme ve teknolojiyle birlikte çalışanların sağlık ve güvenlik sorunları da sıklıkla gündeme gelmeye başlamıştır. Çalışanlara verilen iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin yetersiz olması, çalışanların yeterince konu hakkında bilgilendirilmemesi, çalışanların kendilerine verilen eğitimler doğrultusunda güvenli çalışma yöntemleri uygulamamaları gibi nedenlerden dolayı madencilik ve diğer farklı iş kollarında sürekli sıklıkla kazalar meydana gelmekte ve bu kazalardan dolayı da kayıplar yaşanmaktadır. Maden sektörünün önemli iş kollarından biri olan mermer üretiminde yaklaşık 1500 adet doğal taş ocağı, fabrika ölçeğinde faaliyet gösteren 2000 kadar tesis, yine orta ve küçük ölçekli olmak üzere de 9000 atölye faaliyet göstermektedir. İstihdam edilen kişi sayısı da yine 300 bin civarındadır. Mermer sektöründe 2010 ila 2018 yılları arasında yaşanan toplam iş kazalarına baktığımızda 61 iş kazası yaşanmış. Bu 61 iş kazası akabinde de kazalarda 63 çalışan hayatını kaybetmiştir. Mermercilik sektöründe yapılan önceki çalışmalara baktığımızda Ilgaz 2019 yılında yapmış olduğu bir çalışmasında mermer ve taş ocağı işletmelerinde çalışan bireylerin İş sağlığı ve güvenliğine ilişkin algı ve düzeylerinin belirlenmesi için bir çalışma yapmıştır. 194 çalışana uygulamış olduğu anket verileri sonucunda da çalışanların kanunlarda belirtilen sürelerde iş sağlığı ve güvenliği eğitimini almadıklarını, çalışma ortamındaki tehlikelerin de yeterince çalışanlar tarafından farkında olunmadığını gözlemlemiştir. Yine Dolmaz yapmış olduğu bir çalışmasında mermer kesme ve cilalama tesisinde fiziksel risk etmenlerinden aydınlatma, termal konfor, gürültü, toz ve titreşim ölçümlerini gerçekleştirdiği ve ölçümler sonrasında risk düzeylerini belirlediği bir çalışma gerçekleştirmiştir. Ve yapmış olduğu çalışmasında ölçümler sonrasında elde etmiş olduğu verilerini de L tipi matris yöntemi ve Fankidney risk analizi yöntemiyle yorumlamıştır. Analizler sonrası Fankidney risk analizine frekans faktöründen dolayı L tipi matris yöntemi analizine göre daha avantajlı olduğu sonucuna varmıştır. Diğer çalışma yine 2016 yılında Tantoğlu tarafından yapılmış ve Tantoğlu çalışmasında mermer işleme sektöründe iş kazalarına ve meslek hastalıklarına neden olabilecek tehlikelerin ve bunların ortaya çıkış sebeplerinin tespit edilmesi, yine bu tehlikelerin giderilmesi için çözüm önerilerinin getirilmesi ve bu sektörde kullanılabilecek risk değerlendirmesi metodunun uygulanmasını amaçlamıştır. Çalışmasında risk değerlendirme yöntemi olarak işte 3D risk değerlendirmesi metodunu kullanmış. Risk değerlendirmesini 3 farklı mermer sektörüne uygulamış olup her bir sektör için ayrı ayrı güvenlik indekslerini %71, %47,8 ve %5,9 olarak hesaplamıştır. Ergenç yine yapmış olduğu bir çalışmasında odun üretim faaliyetleri faaliyetlerinde meydana gelebilecek olan tehlikeleri ve bu tehlikelerin dolayı doğabilecek risklerin değerlendirmesini L tipi matris yöntemi ve Fankidney yöntemi kullanarak yapmıştır. Yine 2018 yılında Toplumsak yapmış olduğu bir çalışmasında 3D risk değerlendirmesi yönteminin etkinliğini arttırmak için hata türü etkileri ve analizi yöntemini kullanmıştır. Biz bu çalışmamızda bir mermer işleme fabrikasını kullandık. Mermer işleme fabrikasına gelen bloklar ya sağlamsa direkt blok halinde seçilip ayrılır ve satışa sunulmaktadır. Ya da <clears throat> Bir üretim yöntemi olan fayans üretim hattına gönderilmektedir. Fayans üretim hattına gönderilen bloklar ST dediğimiz köprü kesme makinesiyle kesime tabi tutulmaktadır. Bu kesim makinesinden çıkan blok parçaları ya epoksi dediğimiz kimyasallarla sağlamlaştırmaya tabi tutulur ya da yarma makineleri dediğimiz yarma makinelerinde işleme tabi tutulmaktadır ya da bir diğer işlem olan ham kesimle direkt kasalamaya gönderilmektedir. Epoksi kimyasalı ile mermer içerisindeki çatlakların kapatılmasıyla birlikte epoksiden çıkan malzemeler ya yarmaya ya da kalibrasyona direkt verilmektedir. Kalibrasyondan çıkan malzeme dolguya ya da dolgu gerekmiyorsa direkt cilaya gönderilmektedir. Ciladan sonra malzemeler pahlamaya, pahlamadan sonra kurutmaya ve seleksiyon dediğimiz seçilimle birlikte kasalamaya gitmektedir. Bir diğer üretim hattı olan plaka üretim hattında da <clears throat> mermer blokları katrak dediğimiz makinalarda kesime tabi tutulmaktadır. <coughs> Katraktan direkt malzeme ham kesim olarak kasalanıp piyasaya sunulmakta. Ya da bir diğer üretim kolu olarak da epoksi kimyasalına tabi tutulmaktadır. Epoksi kimyasalına tabi tutulan mermer parçaları dolgu işlemine gelmekte ya da eğer epoksiyle tam olarak sağlamlaştırıldıysa da cila işlemine tabi tutulmaktadır. Katraktan çıkan malzeme tamamıyla sağlamsa direkt cilaya da gönderilebilmektedir. Cila işleminden sonra kurutma, kurutmadan sonra seleksiyon ve kasalama işlemleriyle üretim hattını tamamlamaktadır. Metot olarak öncelikli olarak fabrikadaki tehlike ve risklerin belirlenmesi işlemini gerçekleştirdik. Fabrikada görmüş olduğumuz birkaç tehlikeler şekilde de görüldüğü gibi yerde çalışma zemininde düşmeye neden olabilecek tahta parçalarını olduğunu gördük. Forkliftle insan taşınımı yapılmaması gerekirken forkliftle insan taşınımının gerçekleştirdiğini gördük. Yine katrak makinesinin balon kısmının herhangi bir kafese alınmadan çalıştığını gördük. İşçilerin yine gürültülü ortamda kendi imkanları çerçevesinde kulak tıkacı veya kulaklık değil, bunun yerine pamuklarla kulaklarını tıkadığını gördük. Yine yüksekte çalışmada paraşüt tipi emniyet kemeri kullanılmadığını gördük. Yine bir diğer tehlikemiz de depolama alanlarında malzemelerin istiflenmeleri sırasında ağır malzemelerin üst raflarda istiflendiğini ve bunun yanında da yine rafları da herhangi bir şekilde malzeme düşmesini engelleyecek koruyucu tedbirlerin alınmadığını gözlemledik. Sonrasında risk ve tehlike ve riskleri belirledikten sonra risk değerlendirme yöntemi olan hata türü ve etkileri analizi yöntemiyle risk değerlendirmemizi uyguladık. Hata türü ve etkileri analizi yöntemi, yani FMEA dediğimiz yöntem ilk olarak Amerikan ordusu tarafından geliştirilmiş ve kullanılmaya başlamıştır. Sistem ve donanım hatalarının ve bunların etkilerinin belirlenmesi için bir değerlendirme tekniği olarak kullanılmış. Daha sonralarında da Failure Method Effect Analysis dediğimiz, yani hata türü ve etkileri analizi 1960 ile 1965 yılları arasında NASA tarafından Ay seyahati programlarında da kullanılmaya başlanmıştır. Uzun bir süre gizli tutulan teknik 1970-1975 yılları arasında ABD'de uçak sanayinde, yine 1972 yılında Ford Motor Şirketi bünyesinde, 1975 yılında da bilgisayar üretiminde ve Japon NEC firmasında da ilk endüstriyel uygulamalarında yerini almıştır. 1988 yılına gelindiğinde de Amerika'nın üç büyük otomotiv şirketi olan Chrysler, Ford ve General Motors tarafından da kabul edilerek bu yöntem genel standart olarak benimsenmiştir. Günümüzde FMEA QS 9000, ISO TS 16949, yine ISO 9001, 2000 ve diğer kalite yönetim sistemlerinde de bir zorunluluk haline getirilmiştir. Yöntemde 3 bileşen vardır. Bu bileşenlerin bir tanesi olasılık bileşenidir. Yine olasılık bileşeni durumuna göre kendi içerisinde farklı derece alabilmektedir. Diğer bileşenimiz ağırlık, yani şiddet bileşenidir. Yine şiddet bileşeni de 10 farklı derecede derecelendirilebilmektedir. Yani herhangi bir şekilde bir tehlikenin gerçekleşmesi durumunda ortaya çıkabilecek risk, incinme, küçük kesik ve sıyrıklar olması durumunda bunun etkisi çok düşük olarak belirlenmekte ve derecesi de 4 olarak alınmaktadır. Bir üçüncü bileşenimiz saptanabilirlik bileşeni ve en önemli bileşenlerden bir tanesidir. Herhangi bir şekilde bir tehlikenin meydana gelebilecek olabilitesinin belirlenmesi için bu bileşen yöntemde yer almaktadır. Yine bu yöntemde kendi içerisinde 10 derece olarak kendi ayrılmıştır. Herhangi bir şekilde <coughs> bir hata var ve bu hatanın takip eden ve hatanın saptanabilirliği yüksekse bunun derecesi 3 olarak saptanmaktadır. Bu üç bileşenin çarpımıyla da FMEA yönteminde RÖS dediğimiz risk öncelik değeri elde edilmektedir. Risk öncelik değeri de almış olduğu değerlere göre gerekli önlem tedbirleri belirlenmekte. Eğer risk öncelik değeri 40'tan düşük bir değer aldıysa önlem almaya gerek yoktur ama kısa zamanda o tehlikelerin minimize edilmesi için de gerekli çalışmaların hemen olmasa bile belli bir zaman sonra başlatılması gerekmektedir. Eğer risk öncelik sayısı 40'a eşit ve 40'tan büyükse ve 100'e eşit, 100'den küçükse de derhal önlem alınması gerekmektedir. 100'den büyükse de zaten önlem alınması, gecikilmeden önlem alınması gerekmektedir. Yapılan tehlike gruplandırması sonrasında gerçekleştirilmiş olduğumuz çalışmamızda tehlikelerin daha çok mekanik, fiziksel tehlikeler içerisinde alt kategoride iş makineleri, forklift ve benzeri araçlarla çalışmalarda olduğu gözlemlenmiştir. Yine bunu takip eden tehlike kaynağı da insan kaynaklı tehlikelerin izlendiği görülmüştür. Yapmış olduğumuz risk değerlendirmesi sonrasında en yüksek risk öncelik sayısına sahip olan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tehlikeyi burada sıraladık. Yine bunlarda da tehlike kodunda gördüğümüz gibi fiziksel mekanik tehlike kodu altında ve insan kaynaklı tehlike kodu altında olduğunu gördük. En başından resimlerde de hatırlayacak olursanız KKD'nin kullanılmamasından dolayı insanlarda meydana gelebilecek gürültüden dolayı işitme kaybı. Yine forkliftle çalışmada insan taşınımının yapılması hem mekanik açıdan hem de insan kaynaklı hata olarak gruplandırılmıştır. Yine katrak kullanımında volon kısmının kafes sistemi içerisinde alınmamasından dolayı volondaki halat kopmalarından dolayı insanların yaralanması yine yüksek risk öncelik sayısına sahip olan tehlikeler içerisinde sıralanmıştır. Tabloda da görüldüğü gibi en büyük risk öncelik sayısına sahip olan tehlike işçilerin blok istiflerinin arasından geçmesidir. Bu tehlikeden kaynaklı olarak blok devrilmeleri veya bloktan parça düşme riskleri vardır. İnsan kaynaklı bir tehlikedir ve çalışanların konunun önemiyle ilgili olarak eğitim verilmesi söz konusudur. Blok stok sahasına girişlerde uygun uyarı ve ikaz levhaları bulundurulmalı.
Bundan sonraki en büyük risk olan da tehlikeler mekanik fiziksel kaynaklı tehlikeler olarak görülmüştür. Çalışmada bir mermer fabrikasında hata türü ve etkileri analiz yöntemi kullanılarak risk değerlendirmesi yapılmış. Yöntemde tehlikeler 9 ana tehlike kodu altında gruplandırılmış ve sonrasında da risk öncelik sayısının hesaplanması için gerekli olan olasılık, ağırlık etkisi ve saptanabilirlik değerleri de ilgili tablolardan bulunmuş ve bulunan derecelerin çarpımıyla da risk öncelik sayısı elde edilmiştir. Risk öncelik sayısına göre de uygun önlem alma belirlenmesi için de tablodan yararlanılmıştır. Yöntemde saptanabilirlik parametresini belirlemek oldukça zordur. Çünkü her gün gerçekleşen bir olayın nedenini saptamak kolaydır. Yani saptanabilirliği yüksektir ancak bu her olay için geçerli olmayabilmektedir. Örneğin fabrikada blokların vagona yüklenmesi her gün yapılmaktadır. Blokların vagona yüklenmesi sırasında yaşanacak olan taşın devrilme riskini saptamak kolay değildir. Çünkü burada eylemin ne sıklıkla yapıldığı irdelenmediği, taşın devrilip devrilmemesinin irdelendiği bir durum söz konusudur. Yani her taş yüklemesinde taşın devrileceğinin gerçekleşmesi söz konusu değildir. Taş gün içinde hiç devrilmeyecektir ya da devrilse de bir ya da iki kez devrilecek. Bunu da saptamak oldukça zor ve güçtür. Ayrıca saptanabilirlik tablosunda geçen potansiyel hatanın nedeninin ve takip eden hatanın saptanabilirliği yüksek ortalama ibaresinden de yüksek ortalamadan ne anlatılmak istendiği belli değildir. Bizim bu çalışmayı yaparken en zorlandığımız yer FMEA, yani hata türü ve etkiler analizi yönteminde saptanabilirliğin belirlenmesi oldukça güç ve zorlayan kısımdı. Bu da yöntemin uygulanmasında deneyimin oldukça önem arz ettiğini göstermektedir. Yani hata türü ve etkileri analizi yöntemi risk değerlendirmede uygulanacaksa hangi işletmeye uygulanacak ise o işletmede oldukça yetkinliğe sahip olmak gerekmektedir. Yani işletmenin işleyişini çok bir şekilde bilmek gerekmektedir. Buna bağlı olarak saptanabilirlik tablosunun çözümü daha kolay olacaktır. Yöntemin kullanılması ile birlikte işlem prosesinde hataların oluşturulabileceği en küçük bir zararın bile oluşumunu engelleyebilmek mümkün olacaktır. Yöntem deneyimli bir ekibin sistematik çalışmasıyla uygulandığında sistem içerisinde hata çıkma olasılığının en aza indirilmesi sağlanmış olacaktır. Kaynakçalarım, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.